Merhaba, bugün size başımıza gelen paranormal diyebileceğimiz bir dizi olaydan ve boyadığım taşı neden aldığım yere geri bıraktığımdan bahsedeceğim. Yakın bir zaman önce bahçemizdeki ağaçların etrafını çevreleyebilmek için taş toplamaya gitmiştik. Kurumuş bir derenin taşlarını toplayıp onun etrafına dizmiştik. Yani başımıza ne geldiyse bu taşları topladıktan sonra gelmeye başladı. Biliyorsunuz zaten arabamız yanmıştı tatil dönüşü. Ondan sonra yeğenimin birinin alnı yarıldı, birinin dişleri kırıldı ve süt dişleri değil. Ve daha anlatmadığım birçok olay böyle peş peşe gelmeye başladı. Tabii bu olaylar artık bize normal gelmemeye başladı ve dolayısıyla da sorgulamaya başladık. Acaba bir adak adadık, onu yerine getirmedik mi tarzında bir şeyler. Ama düşünüyoruz hiç öyle bir şey de yok. Bir sohbet sırasında aslında benim o zaman için çektiğim ama paylaşmadığım videodaki konu geçti. O videoyu şimdi paylaşıyorum sizinle.
Bu beyaz taşlardan toplayacağız. Böyle ağaçların etrafına çevirebilmek için. Ama aynı zamanda burada bir dede var. Bir inanca göre dedelerin yakınından herhangi bir şey toplamak iyi olmaz.
Videoda da bahsettiğim gibi Türkiye'de şöyle bir genel inanç vardır. Evliyaların mezarlarının yakınından herhangi bir şey alınmaz. Eğer alınırsa kötülükler ve bazı belalar musallat olur. İşleriniz yolunda gitmez tarzında. Doğruyu söylemek gerekirse böyle şeyler bana batıl inanç geldiği için çok da inandırıcı gelmiyordu açıkçası. Neyse artık bu olaylar başımıza ardı sıra gelmeye başlayınca, bu konuda açılınca benim içime bir şüphe düştü. Durum böyle olunca dedik ki yani eğer bu taşları aldığımız yere geri koyarsak içimiz çok daha rahat edecek. Yani bu sebeple de getirdiğimiz bütün taşları topladık ve aldığımız yere geri bıraktık. Şimdi size bir bonus bir hikaye de anlatmak istiyorum. Abimi burada harcayacağım. Abim bu tarz şeylere inanmıyordu. O yüzden böyle birazcık da dalgavari bir şekilde konuştuğu sırada ayağının altından taş kaydı ve düşme tehlikesi geçirdi. Daha sonra da maalesef e, iş yerinde parmakları kırıldı. Yani bununla ne kadar bağdaştırılabilir bilmiyorum ama bu inanç çok yaygın ve çok fazla da anlatı var bununla ilgili. Yani ne doğrudur diyebiliyorum ne de yanlıştır diyebiliyorum. Çünkü bu bilimsel olarak kanıtlanabilecek bir şey değil. Benim düşüncem bence evliyaların mezarlarının yanlarından siz de bir şey almayın.